Starship'in hatası. Starship projesinde mevcut durumda hatanın tam olarak ne olduğu açıkça belirtilmemiştir. Ancak proje henüz geliştirme aşamasındadır ve birkaç test uçuşu gerçekleştirilmiştir. Bu test uçuşlarında Starship'in belirli bir yüksekliğe ulaşmasına ve ardından iniş yapmasına çalışılmıştır. Ancak Sayın 8, Sayın 9 ve Sayın 10 test uçuşları sırasında Starship'in iniş yapamaması nedeniyle patlamalar meydana gelmiştir. Bu patlamaların nedenleri tam olarak bilinmemektedir, ancak uzmanlar, Starship'in hızı, yakıt sistemi, motorların performansı ve iniş aşamasındaki kontrollerin doğru yapılamamasının potansiyel nedenleri olduğunu düşünmektedirler. SpaceX, bu sorunları çözmek için çalışmalarına devam etmektedir ve gelecekte yapılacak test uçuşlarında Starship'in daha iyi performans göstermesi için gereken değişiklikleri yapmayı planlamaktadır. Hata ayıklama ve geliştirme süreci uzun vadeli bir hedef olan Mars'a insanlı seyahatler gerçekleştirme hedefine ulaşmak için önemlidir. Starship neden başarısız oldu? Starship, SpaceX'in Mars'a insanlı seyahatleri hedefleyen uzay aracı projesidir. Bu proje, uzun vadeli hedefler ve zorlu teknik zorluklar içeriyordu. Bu nedenle, geliştirme aşamasında birçok engel ve sorunla karşılaşıldı. İlk test uçuşu olan Sayın 8, 9 Aralık 2020'de gerçekleşti. Sayın 8, başarılı bir şekilde 12.5 km yüksekliğe ulaştı ve birkaç test hedefini başarıyla tamamladı, ancak inişte patladı. Sayın 9 ve Sayın 10 test uçuşları da benzer şekilde başarısız oldu. Bununla birlikte, bu test uçuşları ve başarısızlıkları, SpaceX'in Starship projesinden vazgeçeceği anlamına gelmiyor. SpaceX, bu proje için oldukça büyük bir bütçe ayırmaktadır ve birçok yenilikçi teknolojiyi geliştirmektedir. Starship'in başarılı bir şekilde uçabilmesi için daha fazla test uçuşu yapılması ve teknolojik sorunların çözülmesi gerekmektedir. Sonuç olarak, Starship projesi hala bir geliştirme aşamasındadır ve uzun vadeli hedeflere ulaşmak için birçok teknik engeli aşması gerekmektedir. SpaceX, bu projeye büyük bir bağlılıkla devam etmektedir ve uzun vadede Starship'in bir uzay aracı olarak başarılı bir şekilde uçması hedeflenmektedir.